Zeher Kızıl Elma. dört üçlük Zeher üstünlüğü var Kızıl Elma karşısında. Ee, oyunun durma nedeni az önce Kızıl Elma'nın atağında Emrah Cide şut pozisyonunda Zeherli oyuncu ayağını soktu. Orada bir çarpışma oldu. Nedeni budur. Onun da açıklamasını yaptıktan sonra Yasin'in müdahalesi Oksan. Kızıl Elma atağı. Top geride kaldı. Şimdi bir pas hatası da Bilal topla buluştu Zeher'de. Pas atacak arkadaşını arıyor. Oksan orada müdahale etmek istedi. Taç. Cemal taç atışını kullanacak Kızıl Elma'da. Yasin. Yasin geçti. Sağ tarafta Cemal. Cemal'den önce Bilal. Bilal içeri girdi. üçe bir neredeyse. Dışarıda bomboş. Vuruş. Ve bir karambol korner. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Zeher. yüzde yüzlük bir pozisyondan yararlanamadı.
Yasin abi sen önüne bak. Yasin abi. Yasin abi.
üç birlik üstünlük Zeher'in. Şimdi özürle düzeltiyorum. dört üçlük üstünlük Zeher'in. Şimdi köşe vuruşu kullanacak. Kullanıldı. Mustafa uzaklaştırdı şimdi. Emrah Cide. Savunma araya girdi. İki takımda da pas hataları. Yasin, Mustafa. Oksan, Oksan vuruş. Top ağlarda gol dört dört. Eşitlik geliyor mücadeleye. Kızıl Elma eşitliği yakalıyor Oksan'ın golüyle. Mücadele dört dört. Bilal. Savunma zamanda müdahale. Mustafa. Emrah. Ara pasında Oksan. Ondan önce Alptekin. Alptekin. Şut pozisyonu arıyor Alptekin. Vuruş dışarıda. Out. dört dört eşitlik. Zeher Kızıl Elma. Emrah Cide. Bilal ikili mücadeleyi kazandı. Hüseyin çok iyi geçti orada. Ara pasında Evet. Orada Nail'e yapılan hareket. Faul. Bir çarpışma oldu. Evet. Lig Bursa Elit Lig mücadelemizin dördüncü hafta Salı günü programında son maçımız Zeher Kızıl Elma. Eşitlik var. Nail
Kaldır kafaya kaldır.
oyuna devam edebiliyor. Uzun bir atış Emrah. Emrah. Oksan'a bıraktı. Oksan bıraktı. Emrah Cide'den önce savunma uzaklaştırdı. Alptekin. Orada Cemal'i geçti. Alptekin hızlı geliyor. Vuruş Nail başarılı. Hüseyin bomboştu arka tarafta. Emrah. Mustafa bıraktı yine Emrah. Emrah. Emrah şimdi içeri girdi. Hala top ayağında, top ağlarda gol. beş dört. Savunma orada Emrah'a müdahale edemedi. Ve topu ağlara gönderiyor. beş dört öne geçiyor Kızıl Elma. Uzun bir süre Zeher önde götürdü mücadeleyi. Ama Kızıl Elma arka arkaya bulduğu gollerle beş dört öne geçiyor. Mücadelede ikinci yarı. Bir pas hatası Oksan savunma araya girdi. Taç. Oksan, Emrah. Oksan. Oksan. Savunma zamanında müdahale.
Hocam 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 hocam. Hakem hocam. Beyefendi pardon. Hakkını helal et.
Bilal. Yasin'i geçti Bilal. Ara pası Alptekin dışarıda.
Abi kale verdim. Orçun abi.
Şimdi köşe vuruş kullanacak. Net bir gol pozisyondan yararlanamadı Alptekin. Zeher adına sağ taraftan şimdi köşe vuruş kullanacak. beş dörtlük Kızıl Elma üstünlüğü Zeher karşısında. Atış kullanıldı. İnanılmaz bir pozisyondan kaçıyor Bilal. Bomboş. Savunmada hiç kimse Bilal'in yanında değil. Çok rahat bir kafa vuruşu. Oksan kontrol edebilse Mustafa. Mustafa vuruş. İstediği gibi olmadı.
Müdahalenin, savunmanın da müdahalesi taç. Bıraktı Hüseyin. Hüseyin. Yasin de orada, Hüseyin girdi içeriye. Hüseyin vuruş, son anda Nail. Hüseyin çok iyi getirdi topu. Cemal orada. Atak devam ediyor Zeher adına. İyi pas. Savunma uzaklaştırdı Mustafa. İki takım da arka arkaya pozisyonlar kaçırıyor. Oksan. Mustafa. Bıraktı Oksan. Oksan'ın vuruşu kaleci çıkardı. Şimdi Hüseyin. üçe iki. Şimdi elle bir temas. beş dörtlük üstünlük. Zeher'in Kızıl Kızıl Elma'nın Zeher karşısında beş dörtlük üstünlüğü var. Hüseyin şimdi topun başında. Bir kişilik baraj. Hüseyin paslaşarak kullandı Bilal. Bir duvar ördü orada. İnanılmaz pozisyondan kaçıyor.
İbrahim abi kendine geldin, bravo. Oyuna dön.
Taç atışı kullanıldı. Yine Bilal. Ortası Yasin'e çarptı. Şimdi Mustafa. Hızlı çıkarsa tehlike yaratabilir. Emrah. Bilal orada takip etti Emrah Cile'yi. Emrah bırakmadı. Oksan bomboş. Oksan topla buluştu. Hüseyin karşısında. Oksan. Hüseyin'e de çarptı. Taç. Takıldı Oksan.
Oyunda kalmıyor biraz.
Yasin çok iyi geçti. Yasin. Yasin şut pozisyonu arıyor. Savunma araya girdi. Şimdi Zeher'ata dörde iki. Bilal bıraktı. Vuruş yine kaleci Nail.
Adam diyor ki sikerim topunuzu diyecek ya.
Nail neler çıkarttı takım adına. Arka arkaya bulduğu yüzde yüzlük pozisyonlarda Zeher golü bulamadı. Nail'in başarı kurtarışları takımını önde tuttu Nail. Yasin az önce yerde kaldı.
Yani Zehir'in maçın belli bölümünde önde olduğunu söyleyebilirim. Kızıl Elma'da mücadele beş kişi başladı. Daha sonra iki arkadaş dahil oldu. Ve çok yani belli dakikalar geride götürdüğü mücadelede beş dört öne geçti Kızıl Elma Zeher karşısında. Ama Zeher arka arkaya bulduğu pozisyonları gole çeviremedi. Nail kalesinde başarılıydı. Yasin oyuna devam edebiliyor. Şimdi köşe vuruş kullanacak Zeher. Alptekin köşe vuruş kullanacak. Atış kullanıldı. Yasin uzaklaştırdı Mustafa. Mustafa bıraktı Emrah Cide. Oksan'a güzel pası. Oksan. İlk kontrolü iyi olmadı. Taç. Atış kullanacak Oksan Kızıl Elma adına. Atış kullanıldı. Emrah kaçırdı ayağının altından. Emrah orada müdahale etti. Topu kaptı. Atak devam ediyor. Bomboş kaleydi. Oksan. Atak devam edecek. Kızıl Elma adına bir fark üstünlüğü var. beş dört üstünlüğü var. Bilal. Şimdi Alptekin. Alptekin. Gönderdi. Hüseyin orada. Kontrol zayıf. Taç. Bilal. Bilal. Uzaktan vuruş. Yasin'den döndü. Mustafa. Gönderdiği yerde hızlı oldu Emrah Cide için. Out. Evet, mücadelede her şey olabilir. Alptekin. Alptekin geçti. Şut pozisyonu. Top ağlarda gol, eşitlik geliyor. Tam dedim ki her şey olabilir mücadelede. Alptekin eşitliği getiriyor takım adına. beş beş. İki takım da gerçekten güzel mücadele verdi. Şimdi Nail. Uzaktan bir vuruş. Son anda kaleci.
Evet. Bu dakikalarda gelecek bir gol iki takım adına da riskli olur. Alptekin için hızlı. Kaç dakika var hocam? beş dakika var maçın sonlanmasına. beş beşlik eşitlik var ve beş dakika var. Yasin Nail'e döndü. Nail uzun oynadı. Hiç kimseye değmeden, kontrol edilmeden top dışarı çıktı. Out. Kaleci vuruşuyla mücadele devam edecek. Kızıl Elma Zeher mücadelesinde eşitlik var. Mustafa Alptekin. Evet, Mustafa'nın yaptığı hareket faul.
Ya Allah aşkına sen vuruyorsun ayağıma be ya.
Bilal. Bilal çekti. Bilal'in istediği gibi vuramadı Bilal. Emrah Cide. Emrah Cide. Mustafa. Mustafa bıraktı. Kaleye vurmadı Mustafa. Bomboş pozisyon. Şimdi Alptekin. Pası Bilal. Nail kalesini terk ediyordu. Yeniden yerine geçti. Bilal çekti. Bilal bıraktı. Hüseyin. Hüseyin'in vuruşu, kaleci Nail başarılı. Nail şimdi eliyle başlattı. Mustafa kontrol etti. Emrah Cide. Emrah. Emrah. Birebirlerde iyi geçti. Vuruş. Savunma uzaklaştırdı. Oksan çizgiye indi. Mustafa içeride. Savunmanın müdahalesi korner. Atış kullanıldı. Şimdi uzaklaştırdı. İleride bir tek Bilal var. Cemal oradan iyi çıktı. Cemal atağı sürüklüyor. Mustafa. Savunma müdahale etti. Atak devam ediyor. Alptekin. Alptekin içeri girdi. Alptekin kaleci karşı karşıya vuruş. Nail başarılı. Maçta son dakikalar. beş beşlik eşitlik orta geldi. Bilal indirdi. Vuruş, müthiş gol! Bilal'in golü. altı beş öne geçiyor Zeher. Müthiş bir gol. Bir de sarı kart çıktı. Hocam kime çıktı sarı kart?
Oyun oyun oyun.
Emrah. Vuruş dışarıda.
altı beş Zehir'in üstünlüğü var mücadelede. Uzun bir pas. Bilal'i de aşan top Nail'in kontrolünde dışarı çıkıyor. Nail kaleci vuruşunu kullanacak. Nail vuruşu kullandı. Oksan kale boş. Emrah Cide dışarıda yapılan hareket mi?
Arkadaşlar niye kızıyorsunuz ya? O zaman her pozisyon duruyor onda. Ya ben penaltı pozisyonuna bir şey dedim. Ya adam hava topunda. Ulan delikanlısın ya tek demek. Tek demek. Bu, bu mu? Böyle gidiyorsun ya. Oğlum delikanlısın ya. Harbiden böyle mi diyor?
Beyler sözlü mücadele girmeyin. Sözlü münakaşaya girmeyin. Yasin. Yasin tamam. Topun başında Emrah. Vuruş, topu ağlarda gol.